Elhamdülillah, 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 İllezî Hazanâ, Kılıcında kın bulunmayan baldırı çıplak bir avuç insan, insanlığın kaderi üzerinde rol oynuyor. Allah Resulü şöyle buyurdu, arkadaşınız için kefen hazırlayın, Allah korkusu ödünü kopardı olsun bayağı ya Malını ben alını verdin ama ahirete aldın. Muhterem Müslümanlar, ilahi alemlerden huzur ve emniyetin esip esip geldiği kimseler, inanıp ve istikamet içinde bulunan kimselerdir. İnsan imanın nispetinde, imanının azametine göre istikameti, dürüstlüğü, hakperestliği, hakşinası nispetinde dünyası huzurla dolu olur. Ahirette de inşallah kendisini bekleyen bir huzur vardır. Burada istikamette yaşamış, kendisine çeki düzen vermiş, Allah'ın istediği hal ve şekli kazanmış bir insanı Allah cehenneme koyacak, azap edecek değildir. Adeti ilahi öteden beri hep o istikamette cereyan etmiştir ki mücrimler daima ceza görmüşler ve musib olanlar, sevap işleyenler ise daima mükafata mazhar olmuşlardır. İstikamet, hakşinası, hakperestlik müminlerin hayatında çok mühim bir husustur. Bunun yıkılması ise hayat-ı yani yıkılması demektir. İçinde hakkın hürmet görmediği, ihkak, hak yapılmadığı bir topluluk bugün ayakta olsa bile yarın ayaklar altında faimaldır. Bir topluluğu ayakta tutacak müesseseler küçüğünden büyüğüne kadar şayet hakperestlik esasına müstenid isem, o toplum sağlam kaideler üzerine oturmuştur ve o kaideler ona istikbal vaat edebilir. O topluluk ileriye matup bir şeyler yapabilir. Şayet bir topluluğun kaidesi olarak altında hak verestik yok isem, İKK hak yapılmıyorsam, bu işi yürütecek müesseseler kendilerine düşen vazifeyi yapmıyorlarsa, fertleri hak karşısında iki büklüm değilse, İKK hak yapmayı vazife saymıyorlarsa, bugün bir cemaat var olsa bile yarın var olduğu yer onun için mezar olacaktır. Şimdiye kadar nice bağ ve bahçeler, Cennet gibi yerler milletlere mezar olmuştur. İbret alınsın diye geziliyor. Turistik maksatlarla geziliyor. Her millet için aynı şey mukadderdir. Hak perestlik işlerinde yıkıldı. Hakka hürmet kırıldı. İstikamet sarsıldı. İhkak yapılamadı. Haklı hakkını alamadı. Haksız, haksız olduğu halde hak kaldığı irtikaplar yaptığı müddetçe Bugün olmasa dahi yarın bir topluluk mal ve derbeder olacaktır. Bir topluluğu ayakta tutmak için aklı başında insanlar. Hakka hürmet etmesini bildiği ve istikametten ayrılmadılar. Huzur içinde olmasını düşünen kimseler, huzurun haktan geleceğini düşündü o hesapla hareket ettim. İstikamet içinde bulunmaya çalıştılar. Aziz Müslüman, Yeryüzü kurulduğundan bugüne, insanoğlu yeryüzünde ispatı vücud ettiği günden bugüne, Fahri Kainat Efendimiz'in beşere hediye ettiği şeyi hediye etmiş ikinci bir insan gösterilemez. Nebiler, veliler, sıddıklar, Resul-i Ekrem'in bahşettiği hediye karşısında icap içindedirler. Bununla beraber o, kendi tabası ve rayiyeti içinden, hakka hürmet ve ihkaka hak etme mevzundan, Adeta tepadan ve raiyetten bir insan gibi hareket etmeden bir andur olmadım. Arpa kadar birisinin hakkı zimmetine geçti endişesini taşıdıysam, rahatlıkla ölmeden evvel ihtiyacı hak etme yoluna girdim. Size misallerle arz etmiştim. Meseleyi ayrı bir noktaya getirecek arz edeceğim. Fakat ihtiyacı hak etmenin çok mühim, çok haici emniyet olduğu hususu üzerinde ısrarla duracağım. Üseyd ibn Hudeyr şaka yapıyor. Fahri kainat efendimiz de onun yanından geçiyor. Ve böyle şaka yapıp halkı güldürmeden hoşlanmadığı için parmağının ucuyla onun kasıklarına doğru bir düşmede bulunuyor. Üseyd yerinden fırlar fırlamaz canımı acıtsın ya Resulallah diyor. Kısas isterim. Bana dokundun kısas isterim diyor. Ve Resul-i Ekrem'de sallallahu oracıkta dize geliyordu. Ya Resulallah ben sen bana vururken karnım açıktı, parmakların ucu çıplak tenime değdi benim. Resul-i Ekrem kendi kasığının üstüne atıyor. Ve Hüseyin o zaman dudaklarını kapatıyor Resul-i Ekrem'in mübarek kasıkların üstünü, karnını öpüyor. Benim maksadım buydu, hak kalmak değildi. Ama Fahri inat Efendimiz, hak isteyen birisi karşısında peygamberlik adına getirdiği şeyleri bir tarafa bırakarak dize geliyor, hakkını al diyoruz. Zira Allah huzurunda bu hakkı daha kesin alırlar. Seyyidina Ömer bir sokaktan geçiyor. Cemaat içinde bir tanesi kılıcını yarıya kadar dikmiş halka eziyet edecek pozisyonda. Onun halka eziyet etmesini önlemek için daima yanında taşıdığı kamçısıyla hafif o tebaasına dokunuyor. Kalife-i Ruhi zemindir. Yaka İran'ı bu üzerinde oturduğu tahttan al aşağı eden, ve Bizans İmparatorluğunu hak ile yeksan eden büyük halifen Tebaasından bir tanesine kamçısının ucuyla dokunuyor. Ama o kamçının ucu kendi kalbine gidip değiyor. Kendi vicdanını yaralıyor. Bir sene geçiyor o zatla karşılaşacağı ikinci karşılaşma anına kadar. Sabahtan akşama akşamdan sabaha kadar. Belki bir lahta kafasından çıkmıyor. Devamlı ıstırap içinde. Ertesi sana duyuyor ki o zat hacca gitmeye niyet etmiş. Bir vesile, bir bahanedir benim için diyorum. Evine çağırıyor, bir yemek yediriyor. Sonra da biriktirdiği üç beş kuruşu var, onu da onun eline sıkıştırıyorum. Bunu orada harcarsın, bana da dua edersin diyor. Biliyor musun bunları sana niçin yaptım? Niçin yaptın ey Allah'ın peygamberinin halifesi? Bir sene evvel çarşıda dolaşırken sana kamçının ucuyla dokundum. Ben onu hatırlamıyorum ey Allah'ın peygamberin halifesiyim. Ama ben ise hiç unutmadım ey taban diyor. İhkakı hak etme mevzum. Karşı tarafın azametine, celadetine, celaletine bakmadan ihkakı hak etme mevzu. Ayakta duranlar bu esas üzerine durdular. Yıkılanlar da bu kayda yıktı onun altında kaldılar. Demeyin bana devri saadet bununla serpirazdım. Yine misalini intikal ettirdiğim ayrı bir şeye geçelim. İstanbul tak ediliyor. Bir çağ açılıyor, bir çağ kapanıyor. Ve genç serdar, genç hükümdar tebaasının başından adaletli bir hükümranlık kurmuş herkes halinden, herkes vaziyetinden mesut ve memnun. Rivayet bu. Fatih kendi camini yaptırıyor. Cami mimara tavsiye ettiği ölçüler içinde yapılmıyor. Sütunların başlarından biraz kesiliyor. Bu hünkârın canını sıkıyor. Caminin mimari işini üzerine alan Sinan Atik'i çağırıyor. Azatlı bir köle hürriyete kavuşturulmuş. Osmanlı bünyesinde kendisine imkan verilmiş. Büyük mimarların yanında iyi yetişmiş ve büyük mimar olmuş. Fatih Camii'ni yaptırırken o camiye baş mimar olarak tayin edilmiş Sinan Atik. Sinan Atik'in elinden, kolundan, parmağından kesiyor. Neresinden kesiyorsa kesiyor. Ve o da o gün için İstanbul'un ilk Şeyhülislam'ı ve Kadir Kudat'ı Hızır Çelebi'ye müracaat ediyor. Hükümdarı sana şekva ediyorum diyor. İstanbul'u fetheden insan, şandarları karşısında el pençe divan durduran insan, Zanoslara söz dinleten, Avrupa'yı titreten insan, Bizans'ı Bizans bozguna uğratan insan, bir azatlı köle tarafından İstanbul'un kadir kudatına şikayet ediliyor baş hakimine. Ve baş hakim Fatih tarafından nasip edilmiş, tayin edilmiş. Birkaç gün evvel kendisini oraya tayin eden Fatih'e bir celtname yazıyor. Hakkında caminin mimari tarafından bir şikayet vardır. Meseleyi tahkik etme mecburiyetindeyiz, seni Allah'ın ahkamına davet ediyorum. Koca hükümdar iki büklüm geliyor Hızır Çelebi'nin karşısına. Elinden kanlar akan ve eli yaralı Sinan Atik de orada bulunuyor. Fatih içeriye girdi diye Yüce Adliye divanında Fatih'e yer vermiyor. Hazreti Ömer de bir zimmiyle mürafa olurken yan yana oturmuştum. Zeyd ibn Sabit kendisini ikaz etmişti, ey emir el müminin mazlunun yanına demiştim. Kadı Şüreyh Hazreti Ömer'i muhakeme ederken mazlunun yanına ey emir el müminin demiştim. Abi Şüreyh Hazreti Ali muhakeme ederken Maznun'un yanına ey amir, emir el müminin demiştim. Seni dava edenin yanına dur demiş halifeyi ayakta tutmuştum. Hızır Çelebi aynı şeyi yapıyordum. Bir devlet bir millet yükselecekti kaide lazımdı ona. Hak işleyecek, hak hürmet görecek, hak şinası hüküm ferma olacaktım. Fatih büyük hükümdar kadının karşısında ayakta duruyor. Söyle iddia ettiğin şeyi diyor. Sinan Atik söylüyor. Hükümdar hünkârım bana emir verdiler. Sütunların başları şöyle olacak ben emre muhalefet ettim. Kendi mimarlık anlayışıma göre kestim bitsin bir şeyler yaptım. Hükümdarıma muhalefet ettim. O da benim elimi kestim. Bu işin cezası el kesmek midir? El kesmek ise ben buna razıyım değilse hükümdarın elini kesilmesini istiyorum. Fatiha e sorulunca mesele itiraz etmiyor Hazreti Fatih. Evet ben severana kapıldım ve kestim bunun elinden bir parça Canımı sıktı kestim, kesmiş kesmemiş bilemiyoruz. Ona göre elinden kestiğin kadar senin elinden de kesmek lazım hükümdarım. Ne ile kesiyorlarsa cellat gelir, satır gelir, kütük gelir, Hazreti Fatih'in eli kesilecektir. Ve Sinan Atik uzaktan bu manzarayı seyrediyor. Hak karşısında iki büklüm padişahın inkiyadını seyrediyoruz. Padişahın eliyle oraya dikilen katil kudatın bu mevzudaki hak verestiğinin gözünü budaktan esirgeme işini seyrediyor. Ve birden elini kaldırıyor, vallahi diyor, ben bu işin bu kadar ciddi olduğunu bilmiyordum. Hükümdara hakkımı helal ettim. Yalnız benim çoluk çocuğumun rızkını üzerine altın Ben yarım elimle bu işi yapamam artık. Tekafül ettim. Fatih'e mesele ifam ediliyor. Ve sonra Hz. Fatih buradan bir topuz çıkarıyor. Kadir kudasına gösteriyor. Vallahi diyor ben mazlun olarak huzuruna geldim. Eğer burada Allah'ın ahkamına göre hükmetmeseydin, senin başını bununla falan edecektim diyor. O da masasının üzerinde bulunan örtüyü kaldırıyor. Altında o da hazırlamış bir kılıç çıkarıyor, Fatih'e gösteriyor. Vallahi diyor ben de seni buraya celbederken bunu hazırladım. Eğer benim hükmüme razı olmasaydın seni demik deşik edecektim burada. Kadı böyle hak Karşısına gelen mazlunun anarşist olması değil, Fatih olması dahi hak verestlikten kendisini ayırmıyor. Hak milletleri var eden hak verestliktir. Hakka hürmettir. Allah'ın inayeti ve insan hak beraberdir. Şu ana kadar bütün ayakta duranlar bu sağlam, bu temelli kaide üzerinde durdular. Bundan sonra birisi durmak istiyorsa o da bu kaydı üzerinde duracaktır. Yoksa nicelerinin bağ ve bahçeler onlar için mezar olduğu gibi bizim için de mezar olabilecek çok bağ ve bahçeler vardır. Allah bu millet ve bu devleti bağışlasın. Cenab-ı Hak son karakolu işgal ettirmesin. Bizi neslimizle beraber muhafaza etsin. Bu şakî, bu katil, bu anarşist, bu cani güruh karşısında. أردو يا أمنيات كولاترنا دولة إرادة وجوشي ثانيتين. إلا تتقنيات أبو المدام محافظة بو يرسن. إلا تتقنيات أبو المدام محافظة بو يرسن. إلا إن أحسن الكلام وأبلع النظام. كلام الله الملك العزيز العلام. كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.